Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Custom Table View yapacağız. Bu Table View daha önceki videoda basic olan yapmıştık. Sistemde bulunan Table View yapmıştık. Bu da Customize, yani kendimiz şekillendireceğiz. Bugün bunu yapacağız. Başlayalım hemen. Kenara aldım bunu. Proje bir önceki projenin devamı olacak. Eğer izlemediyseniz onu da izleyip ondan sonra bunu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Burada custom yapacağımız için öncelikle cell'imizi custom'a almamız gerek. Normalde basic gelir. Custom aldıktan sonra identifier olarak cell atamıştık. Bir de artık class oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de bir cell adında UI Table View Cell class'ımızı oluşturalım. Bunu tanıtmamız gerekiyor. Nasıl tanıtacağız? Şu şekilde cell'e tıklıyorum. Daha sonrasında yukarıdan class'lardan oluşturduğum class ismi cell direkt çıkıyor buraya. Bunu seçtikten sonra artık tanımlanmış oluyor. Buraya çağırmak için de şu şekilde as cell dediğimiz zaman gelecektir. Şimdi bakalım, bir testini yapalım. Çalışıyor mu? Çalıştırdım. Evet, şu an herhangi bir hata yok. Devam edebiliriz. Şimdi yapmamız gereken ilk şey cell'imizin yüksekliğini ayarlamak. Onu da Table View'e tıklayıp buradan row height var. Yükseklik, row yüksekliği oluyor. Bunu 150'ye çekiyorum. Burada da büyüyor. Daha sonrasında içini dolduracağız. Öncelikle bir view koyacağız. Şöyle view. Sürükleyip bırakıyorum. Her taraftan 8 birim boşluk bırakalım. 8 birim boşluk bıraktıktan sonra içine bir adet Image, bir adet image şöyle. Daha sonra bunun boyunu ayarlayalım hemen. 100'e 100 olsun. Hizalaması da 16 birim yukarı. Sadece sol tarafa 16 birim verelim. Boyutları da 100'e 100. Bunu da hizalamasını tam center yapalım. Bir de yanına label. Şöyle aşağı çekeyim. Label da yanına koydum. Bunu da hizalayalım. Bu da yine image'e 16 birim uzaklığı olsun. Bunda yükseklik ayarı vesaire yapmaya gerek yok. Bir de center yapalım bunda. Sağ tarafa da 16 olsun. Onu da ekleyelim. Eklemezsek sona yapışır. Çirkin gözükür. Sona yapışmasını istemiyoruz. 16 birim boşluk kalsın. Bunu da yaptıktan sonra artık yavaş yavaş içine verdiğimiz image'leri ve label'ları kendi cell class'ımızın içine koyalım. Öncelikle cell image. Bir de label'ımız vardı. Cell label. Şimdi bu ikisini bir test etmek istiyorum. Testini nasıl yapabiliriz? Şu şekilde hemen image view. Daha direkt rastgele bir fotoğraf bile seçebiliriz. Şuradan şunu seçelim. Çalıştırdım. Evet. Test 1, test 2, test 3, test 4. Bunlar şurada önceden yazdığımız şeylerden dolayı geldi. Hemen düzeltelim. Text label'ımız default olan text label olduğu için onları en başta gösterdi. Onun yerine bizim oluşturduğumuz cell label'ımızı koyarsak olacaktır. Tekrar bakalım. Evet, oldu. Aradaki çizgileri biraz çirkin gözüküyor. Onları yok edeceğiz. Nasıl yapabiliriz? Şuradan Table View'a tıkladıktan sonra sağ tarafta bu default olarak bırakılmış. Bunu none yapacağız. Bakın gitti. Şimdi Table view artık hazır aslında. İçini doldurmamız gerekiyor sadece. En sonda da corner radius'ları vesaire veririz. Onlar en son işlemler. Öncelikle bir assets'lerimizi dolduralım. Ben öncesinde bir fotoğraf aldım internetten şu şekilde. Herhangi bir fotoğraf koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kolay anlaşılsın diye isimlerini 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6. Bunları string olarak çağırmak istiyorum. O yüzden images dedim. İsimlerini yazacağım. 1, 2, şöyle string olması lazım. 3, 4, 5 ve 6. 6 fotoğraf olduğu için bunların title'larının da 6 tane olması gerekiyor. Yoksa indeks hatası verir. Uyuşmaz. Program çalışmaz. O yüzden buraya 6 tane yapmamız gerekiyor. Şöyle 2 tane daha ekledim. Şöyle 5. Bu da 6. Title'larımızı çağırmıştık. Şimdi image'leri çağıracağız. Onu da yine buradan yapalım. Bizdeki image neydi? Yukarıda images. Images. Ama biz öncelikle şu aşağıdaki cell olan image'i çağırmamız gerekiyor tabii. İkisini karıştırmayalım. Çağırdık, image dedik. Daha sonrasında artık yukarıdakini kullanacağız. Bu şekilde <clears throat> yazarsak index.row olmayacaktır. Çünkü bu bir UI image. UI image olduğu için direkt şunu kesiyorum. Kullanacağız çünkü. UI image'den. Burada da named kullanacağız. Yani kendi vermiş olduğumuz isimleri kullanacağız aslında. O yüzden named seçtim. Tekrar yapıştırdım. Çalıştıralım şimdi.
Evet, 1, 2, 3, 4. 4 tane geldi. 6 tane gelmesi gerekiyordu. Return'de bir sıkıntı var. 4 yazmışız. Bunu array title olarak array title'ın count'unu çevirsin diye değiştiriyorum. Şimdi 6 tane de vermesi gerekiyor. Evet, verdi. Resimler <clears throat> boyutları hep farklı. Kimisi ufak, kimisi geniş. Bunu düzeltmek için hemen Table View'daki image'imize gelip buradan Content Mode'da Fill, Aspect Fill, Aspect Fill seçtik. Tekrar bakalım olmuş mu? Evet. Şu an daha güzel gözüküyor. Bunların etrafını, yani cornerlarını yuvarlak yapalım. Daha güzel gözüksün. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak için öncelikle bunları ayarlamak için şu fonksiyonu kullanıyoruz. Override func layout sum çıktı zaten. Bunu da super layout sum yapıp içine de yazabiliriz ama fazla olduğu zaman karışık oluyor. O yüzden hepsini ayrı ayrı yapmak daha mantıklı. Örnek veriyorum. Fotoğraflar için ayrı bir setting yapmak lazım. Ve label için de title diyelim buna. Title setting. Bunları direkt çağıralım yoksa unutuyoruz. Hemen hiçbir şey yapmadan çağıralım. Şimdi yuvarlak yapacağız. Nasıl yapabiliriz? Bu şekilde. Bendeki cell image'imi çağırıyorum. Cell image dot image, hatta direkt corner radius dersek layer dot corner radius geliyor. Bu şöyle bir 20 vereyim. Bakalım ne olacak 20 verince. Ama biz yuvarlak istiyoruz. Yuvarlak yapmak için normalde yüksekliğini ikiye bölersiniz, yuvarlak olur. Biz onu 100 yapmıştık. Yüzde yarısı 50 yapar. 50 yapalım bakalım. Evet, oldu. 50 de yazabiliriz. Veya yüksekliğini bilmiyorsak şu şekilde yapabiliriz.
Aynı şekilde image'i çağırdım. Burada frame'le ve yine width bölü 2, yani genişlik veya yükseklik fark etmez. 2'ye bölüyoruz. O da zaten 50'ye eşit oluyor çünkü biz 100 yapmıştık. Bakalım. Evet, değişen bir şey olmadı. Daha sonrasında label'lar biraz ufak gözüküyor. Onları bir tık büyütelim. Şuradan geldim. Title 1 dersek 2 diyelim. 2 iyi gibi. Bir biraz büyük oldu. Daha sonrasında buradaki görünmeyen bir label var aslında. Pardon. Burada bir view atamıştık. O view'ı göstereyim. Nerede o? Table view, cell, content view, view. Evet. Bunu koymamızın amacı aslında şimdi göstereceğim. Bu view'ı nasıl görünür hale getiririz? Bakın şu anda koyduğumuz view gözükmüyor çünkü beyaz. Arka planda beyaz. Hepsi beyaz olduğu için belli olmuyor. Bunu da öncelikle table view'ımız rengini renksiz hale getireceğiz. Yani clear color. Bunu yaptıktan sonra cell'deki background'u da clear color. Content view geldik. Bunu da clear color yapalım bir. Bir de main view vardı. Yani table view'ın arkasındaki. O da beyaz olduğu için onu bir dark yapalım. Dark değil de böyle beyazın bir tık aşağısı. Şu şekilde. Ki beyaz seçilebilsin. Bakalım seçiliyor mu? Evet. Şu an view gözüktü mesela. Evet, şu an view'ı görebildik. Selection'ını no selection yapalım. Seçim olmasın. Daha sonrasında buradaki cell'e tıklayıp buradan accessory kısmında indicator seçtik. Şuraya bir ufak bir ok geldi. İşte bu bana tıklayabilirsin demek aslında. Manası o.
Tabii bu content view'un içine geldi. View'a gelmedi. Bakın dışarıda duruyor. Biraz da yamuk yamuk. Bunu da koyduktan sonra biraz kısalım şunu. Şunu kapattım. Artık daha önce hazırlamış olduğum şu isimleri koymak istiyorum. Şuraya. Şimdi view'ın köşelerini birazcık ayarlayalım. Nereden yapıyoruz? Evet, öncelikle view'ı çağırmamız gerekiyor. View'ı yakaladım buradan. Buraya çağırdım. Cell view. Buraya da func view setting. Şimdi view'ın view köşeleri öncelikle corner radius eklememiz gerekiyor. Cell view dot corner radius 16 ekleyelim. Şöyle 16. Bakalım bir olmuş mu? Evet, olmamış. Neden? Çünkü fonksiyonu çağırmadık işte. O yüzden dediğim gibi en başta direkt çağırmamız gerekiyor. Unutuyoruz çünkü. Tekrar bakalım. Evet, oldu. Daha güzel duruyor. Evet. Şurada ufak bir problem var. Birazcık kaymış. Çok etkiler mi? Bilemedim. Neden kaymış acaba? Yani kayıyor abi. Kayabilirsin. Yani artık buradaki fotoğrafı, içindeki fotoğrafı sileyim. Tamam. Sadece tek sorun birazcık view'ın kaymış olması. Biraz daha yukarıda olması lazım aslında. Tamam. Hatayı buldum. Buradaki view'a yukarıdan aşağıdan 8 vermişiz. Onu düzeltelim. Bunlar 0 olması gerekiyor. 0 0. Şimdi bakalım tekrar.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim.